Merhabalar, kırk sekizinci dersimizin konusu should, ought to ve had better, yani tavsiye modalları, tavsiye kipleri. Şuraya bir dikkat edelim. Should diye okunuyor. Should değil, should, ought to ve had better. Evet, should, ought to ve had better tamamı öneri getirmek, öğüt vermek için kullanılan yapılar. Must'tan biraz daha zayıf bir yapı ve present bir yapı. Bakalım, I, you, we, they, he, she, it'ten sonra herhangi bir ayrım yapmaksızın, herhangi bir takı, s takısı, ing vesaire hiçbir şey getirmeksizin fiilin yalın halini getiriyoruz. I should hurry. Acele etmeliyim. You ought to study. Ders çalışmalısın. They should go. Onlar gitmeli gibi yapılar. Daha fazla örneğimiz var. Bakalım. You should, you ought to be more creative. Biraz daha yaratıcı olmalısın. You should, you ought to believe in yourself. Kendine inanmalısın. You should, you ought to be careful. Dikkatli olmalısın. You should rest. Dinlenmelisin. You should take an aspirin. Bir aspirin almalısın. You should check it again. Tekrar kontrol etmelisin. We ought to check it again. Bir daha tekrar etmeliyiz. I have got a toothache. Diş ağrım var. What should I do? Ne yapmalıyım? It may rain. Yağmur yağabilir. You should take your umbrella. Şemsiyeni almalısın gibi. Tahmin edebileceğiniz gibi olumsuzu shouldn't veya ought not to şeklinde. Onu da yazalım. Ought not to şeklinde yapılıyor olumsuzda. Onu da şuraya alalım. Evet. Ought not. You shouldn't hurry. Acele etmemelisin. They shouldn't go. Onlar gitmemeli gibi. You shouldn't hurry to make a decision. Bir karar almak için acele etmemelisin. You shouldn't trust him. Ona güvenmemelisin. You shouldn't postpone your duties. Postpone ertelemek, ötelemek demek. Görevlerini ötelememelisin, ertelememelisin gibi. We shouldn't go there again. Bir daha oraya gitmemeliyiz gibi. Evet, had better'a bakalım. Had better ise yapsan iyi olur demektir. Should'dan biraz daha güçlüdür ve yapılmadığı takdirde kötü bir şey olacağı ima edilir. Hani ödevlerini yapsan iyi olur, aksi takdirde şöyle şöyle olacak gibi. Mesela you had better pay back on time. Borcunu zamanında geri ödesen iyi olur. You had better hurry. Acele etsen iyi olur, yoksa uçağını kaçıracaksın gibi. You had better be more careful. Daha dikkatli olsan iyi olur. You had better obey the rules. Kurallara uysan iyi olur. You had better check it again. Tekrar kontrol etsen iyi olur. Burada had'e bakıp yani geçmiş olduğunu düşünmeyin. Bu tamamıyla present bir yapı. Ve bir diğer önemli nokta ise had better not'tır bunun olumsuzu. Sıklıkla hata yapılır. Hadn't better falan gibi. Hayır, had better not şeklinde yapılmalıdır ve yapmasan iyi olur anlamına gelir. You had better not trust him. Ona güvenmesen iyi olur. You had better not lie to me again. Bana bir daha yalan söylemesen iyi olur. You had better not miss that flight. O uçuşu kaçırmasan iyi olur. You had better not be here when he comes. O geldiğinde burada olmasan iyi olur gibi. Evet, egzersizimiz var. Videoyu durdurabilirsiniz. Boşluğu should veya shouldn't'la dolduracaksınız. Hemen başlıyorum ben. We blah wear thick clothes. Thick kalın demek arkadaşlar. Kalın elbiseler giymeliyiz veya giymemeliyiz. It's very cold. Çok soğuk dediği için should olacak. We should wear. Giymeliyiz kalın elbiseler gibi. Evet. You blah trust Alex. He's not reliable. Reliable güvenilir. Not reliable güvenilir değil. O zaman shouldn't. You should not trust veya shouldn't trust Alex. You blah be careful when you drive. You should be careful. Araba kullanırken dikkatli olmalısın. We blah hurry or we will miss the plane. We should hurry. Acele etmeliyiz. Yoksa uçuşumuzu kaçıracağız. It may be dangerous. Tehlikeli olabilir. You shouldn't. You shouldn't touch that button. O tuşa dokunmamalısın. Tehlikeli olabilir. Button'ı çift T ile yazacağız. Yazım hatası yapmışız. Evet. Had better ve had better not. Yapsan iyi olur. Yapmasan iyi olur gibi. Blah, you blah, lie to me again. Bir daha bana yalan söylemesen iyi olur. O zaman ne diyeceğiz? You had better not. Söylemesen iyi olur. Bir daha işe geç kalmasan iyi olur. O zaman yine had better not diyeceğiz. En sonuncusuna bakalım. In case there is a mistake, in case ihtimaline karşı, bir hata olması ihtimaline karşı dosyaları tekrar kontrol etsek iyi olur diyeceksiniz. Yani we had better. Evet, translation kısmımız var. beş tane cümlemiz var. Yine videoyu durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Bakalım, erken kalkmalısın. You should veya you ought to get up early. Erken kalkmalısın. Erken kalksan iyi edersin. Yani you had better get up early. Bir sonrakine bakalım. Pizza yememelisin. You shouldn't ya da you ought not to eat pizza. Pizza diye okunuyor. Fast food yemezsen iyi edersin. You had better not eat fast food. Evet, son kısım, geç kalmazsan iyi edersin. You had better, geç kalmak not be late. Yani geç kalmak be late, not be late. Geç kalmazsan iyi edersin gibi. Gördüğünüz üzere gayet yüzeysel, kolay ve oldukça kullanılabilecek bir konu. Should ve ought to aynı anlamda, fiilin yalın hali geliyor. Had better biraz daha güçlüsü. Had better'ın olumsuzu had better not. Had'e aldanıp past olduğunu düşünmeyeceğiz. Çünkü bu present bir yapı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.